Turgay kardeşimin değerli hanımı Fatma Hanım'ın annesinin babasının hayrına, ölmüşlerin hayrına
Çizgi reklamda yaptım.
evlere temizliklere gidip para kazanan bir annenin çocuklarını giyindiriyoruz.
Anne oldu.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Bayramlıkları alınıyor. Ekstradan
Minecraft verim bunun verim delikanlı.
ekstradan bayramlıklarını da alıyoruz.
Bak Minecraft da var, çok güzel.
Bir de forma istediler.
Çok güzel bak.
Galatasaraylıymış bunlar. Nereye gitti o formalar?
Minecraft da var. Biliyor musun?
Takım olsun.
Tamam. Abla takım. Takım veriyorum.
Formalar nerede?
Formalar elle. Kızınki de elinde.
He tamam. Formalar elinizde dursun. Kızın elbisesi tamam.
Takım veriyorum sana da. Takım mı?
Şimdi yeni, tekrardan bir de bayramlık olsun bunlara.
He? Sen beğendiğini söyle, şu olsun de bana. Abi şu güzel de o olsun de.
Tabi tabi hangisini istiyorsanız. Canınız hangisini istiyorsa kimse karışmasın.
Mavi, tamam mavi istiyor. Abla mavi olsun. Çocuk ne diyorsa olsun.
Turgay bu da kız çocuğu. Görüyor musun bak. Bunun da bayramlığını alıyor. Altına altı da üstüne altı da var ya, tamam. Fatma Hanım'a selamlar. Bak çocuklar giyindiriliyor. Bunlar da başka çocuklar. Şimdi bu kızı da giydireceğiz. Aldınız. Tamam. Hadi güle güle, hayırlı olsun. Bayramlıklar bunların da tamam oldu. Şimdi diğer çocuklar var.